Ben Serdar Oktay kanalından ve Serdar Oktay yönetmeni, Şeytan İkizimizin yönetmeni. Bugün sizlerle beraber bu videoda, bu arada hastayım biraz. Bugün sizlerle beraber bu videoda Şeytan İkizimin 4. bölümündesiniz şu an gördüğünüz gibi. Ve şimdi birazdan sizleri garip garip olaylar bekliyor. Bu arazide garip garip şeyler bekliyor sizi. Birazdan yani oyuncuların hepsi toplandı artık. Yani oyuncuların hepsini yakında toparlayacağım. Ve arkadaşlar oyuncuları aynı yere getireceğim. Ama birazdan göreceğiniz şeyler olaylı. Hazır mısınız? 4. bölüme geçelim o zaman. 1, 2, 3, geç. Abone ve like atın. Geç. Ah ya. Ah ya, bizi nereye getirdin böyle? Ya sadece gezelim dedik biraz. Şimdi birazdan gezeceğiz seninle. Ben şöyle hatta şu araziye doğru gidelim. Emin misin? Garip bir şey yok değil mi? Ya yok bir şey yok. Korkmaya başladım ya. Korkma korkma, ben senin yanındayım. Tamam. Ha, şurası çukur mu? Şurası çukur mu? Neresi? Şurası. Çukur mu burası? Burası nereye gidiyor acaba? Aa, karınca. Neyse ya, gidelim biz. Ama beni uzak yerlere götürme. Tamam, seni uzak yerlere götürmeyeceğim, söz. Ama ilk önce şöyle gezelim. Aa, burada da çöp kovası var. Şu an nereye gidiyoruz bilmiyorum. Aa, orada bir adam var. Orada bir adam var. Nerede? Bak şurada. Aa, ben de gördüm ki. Kim o adam? Evet evet. Benim gitmem gerek. Teşekkürler. Hey, sen de kimsin? Hey, kimsin sen? Şu an kaçıyor. Dur dur, onu takip edelim. Ama ilk önce takip edelim şunu. Ama ilk önce biraz parka gidelim. Parkta gezelim. Burası güvenli mi gerçekten? Tabii güvenli ya. Baksana, park işte. Tamam.
Aa, gene aynı adam orada. Bakın gene orada. Bak gene orada aynı adam. Ha nerede? Ben bir şey görmüyorum. Ama oradaydı. Ama adam orada değil ki. Ben gördüm az önce. Sen rüya görmüşsün ya, rüya. Neyse biraz parkta oynayayım. Galiba başıma güneş geçti. Evet, şu an parktayız. Oturmak mı istersin yoksa oynamak mı? Oturmak, oturmak güneşten. Şu an biraz oturalım. Şuna bak, hala beni fark edemediler. Aptallar. Şimdi onları öldüreceğim. Emin misin? Onları gerçekten öldüreceğim mi? Sus kız şeytan. Ben onları tek başıma öldüreceğim. Sen burada kal. Ama onlara zarar verme. Onlar da insan. Sus yoksa seni öldürürüm. Şimdi onlara bakacağız. Ah, biraz yoruldum ya. Hey, orada bir şey gözüküyor. Orada bir tane ayak var. Nerede, nerede? Şurada. Bir tane ayak gözüküyor. Kim o? Dur bir dakika. Dur dur, gitme gitme. Tehlikeli. Tamam. Yavaş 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 gidelim. Yavaş yavaş. Hey, sen de kim? Kim var burada? Kimse yok. Neyse ya. Sürpriz. Ha, bu biraz korkunçtu ama. Neyse şeytan. Aa! Kaç kaç. Kaç. Yok, kaç. Bunlar da kim be? Bilmiyorum bunlar kim. Ama kaçman gerek şu an. Şu an öncelik kaçmak. Gel buraya. Arkamızda kaldılar. Neden gelmediler acaba? Bilmiyorum ki. Bunların gelmeme sebebi nedir acaba? Ama kayboldular.
Nerede bunlar? Neyse. Bizim hemen parktan çıkmamız gerek hemen. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Ay. Ya kolum ağrıdı ama. Burada saklanmamız gerek. Garip garip şeyler var. Bunlar kim bu şeytanlar? Bunlar şeytan değil ki, bunlar kim? Nerede bunlar ya? Şu an aptalların arkasındayız. Onları bıçaklayacağız. Ama onlar daha çocuk lütfen. Çocuk onlar. Çocuk. Bak çocuk. Sus kız şeytan hep aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Kamyonun arkasındayız ama bilmiyorum. Ha? Garip bir şey vardı ama neyse. Ne garip bir şey. Şey. Ece. Hemen buradan kaçmamız gerek. Tamam. 1, 2, 3 deyince kaç. 1, 2, 3. Kaç. Buradalar. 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 Ha. Gelin buraya sizi küçük yaramazlar. Ece. Şu an kaçman gerek. Şu an kaç. Ece orada kaldı. Ece orada kaldı. Hayır, Ece'yi ele geçirsinler. Gel buraya küçük ufak. Gel. Sana zarar vermeden hemen gel. Gel buraya. Eğer Ece'yi istiyorsan ilk önce bana burada ne olmadığını anlat. Sen de kimsin? Ben şeytanım. Sizi öldürmek için geldim. Siz Serdar'a benziyorsunuz. Serdar'ın klonlarısınız değil mi? Ne Serdar? Ben Serdar diye birisi tanımıyorum ki. Serdar işte Serdar, o mal Serdar. Önceden de onunla karşılaşmıştık. Ona benzer bir klonlu, sonra ajan vardı. Sonra gene karşılaşmıştık onunla. Yani ben 3. bölümde. Sonra gene gittim. Bu sefer gene Serdar'a benziyorsunuz. Kimsiniz siz? Anlatın biraz. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama kafan karışmasın. Ben Serdar değilim. 1, 2. Bu Serdar kim? Tamam işte ben ne diyorum, Serdar kim? Kurtar beni arkadaşım. Bunlardan. Hadi bir şey düşün, bir şey düşün. Bir şey düşün, bir şey düşün. Bir dakika, ben Serdar'ın yerini biliyorum. Ne, gerçekten biliyor musun? Gerçekten mi biliyor musun? Biliyor musun gerçekten? Bak bize oyun oynuyorsan seni keserim bak. Hayır hayır, oyun yok. Ben Serdar'ın yerini biliyorum. Önceden de görmüştüm zaten. Garip birisi. Tamam peki. Sen Serdar'ın yerini biliyorsan kız şeytan gel. Sen bu Ece'nin yanına dur. Tamam dururum. Şimdi gel buraya. Gel. Korkma korkma. Seni öldüreceğim ama şimdi değil. Şimdi bana Serdar'ın yerini söyle. Yoksa seni 7 kat binadan keserim. Peki tamam. Gel buraya.
Hı? Anladım. Küçük kız, kimle konuşuyorsun sen? Kimle konuşuyorsun küçük kız? Konuşma. Konuşma. Hadi gel gidelim. Bana Serdar'ın yerini göster. Tamam gel. Göstereceğim. Bak arkamda bıçak var. Bıçakla seni gözetleyeceğim. Tamam tamam. Serdar'ın yerini biliyorum şu an. Ama ilk öncelikle ben de senden bir şey isteyeceğim. Neymiş? Bana Ece'yi vereceksin. Tamam vereceğim. Ama ilk önce Serdar. Tamam. Evet. Serdar nerede şu an? Bilmiyorum ki Serdar. Bilmiyorum ki Serdar nerede. Serdar nerede bak. Beni çıldırtma. Serdar'ın yerini öğrenmek. Serdar nerede? Serdar nerede? Tamam tamam söyleyeceğim. Gel buraya. Şimdi Serdar nerede biliyor musun? Nerede? Serdar şu an. Aa gördüm onu, gördüm. Şu an arabanın orada kaçıyor. Kaçıyor, onu yakala. Ama seni bırakmadan gitmem. Sen de benimle geleceksin. Bana o tuzak kuruyorsan seni öldürürüm. Hadi Ece, hadi lütfen. Lütfen. En azından kendini kurtar. Hani Serdar nerede? Nerede Serdar? Aa bir tane adam bak. Bir tane adam orada. Bak bir tane adam. Bak Serdar o. O Serdar. Bence Serdar o. Ne? Tam burada kal, onu öldüreceğim. Sen benden kaçamazsın Serdar. Serdar. Ece orada. Ece orada. Ece. Ece nerede?
Ece neredesin? Ece neredesin? Neredesin Ece? Aa! Ece! Ece! Kadın düşmüş. Kadın düşmüş. Lan kadın bayılmış. Kadın bayılmış düşmüş. Kadın bayılmış. Ece neredesin? Ya Ece Ece Allah Allah. Buradayım işte. Ah gel. Canım benim. Seni özledim. Bir daha beni yalnız bırakma, tamam mı? Aslında ben o şeytanı da öldürebilirdim. Ama sen istemedin diye ben bir şey yapmadım, tamam. Tamam Ece, gel gel buradan gidelim. Burası güvenli değil. Ben bir dahaki sefere başka parka gideriz. Ay, buradaki arazideki park gerçekten tehlikeli. Şimdi Ece gel gidelim.